Evet değerli izleyenler, bugün ekip arkadaşımla birlikte Güllük'teyiz. Güllük'te yaşayan vatandaşlara Güllük'ün en büyük sorunu ne diye mikrofon uzatacağız. Bakalım burada yaşayan vatandaşlar ne gibi cevaplar verecek, ne gibi sıkıntılar, ne gibi sorunlarla karşılaşıyorlar. Gelin hep birlikte izleyelim.
Su ve kanalizasyon. En büyük sorun şu anda o. Bir de buraya yapılmak istenen bir tane marina var. Yat limanı. üç yüz bilmem kaç tane yat bağlamayı düşünüyorlar. Şimdi şu gözle bakın. Buraya üç yüz tane yatı koyduğunuzda ne hale gelecek, bir de onu söyleyin. Şurada çay bahçesi var. Biz gidip oraya oturabiliyoruz. Yat limanı ve marina yapıldığı zaman biz buralara giremeyeceğiz. Neden? Çünkü orta gelirli ya da alt gelir tabakasına mensup insanlarız. Öyle bir şansımız olmayacak. Orada bir çayı öbür tarafın en az beş katına satıyorlar. Ben Çeşme'de şahit oldum ona. İnsanlar o şeyin içerisine giremiyor. Lüks mağazaların içerisine giremiyorlar dahi. Su. Yeterli su, içilebilir nitelikte suyu yok Güllük'ün. Damacana suyuyla geçiniyoruz.
Pahalı asgari ücret bir alan insan olarak da nasıl geçineceğiz? Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Duvarı mı yiyeceğiz yani?
Bazıları su sorunu diyor en büyük.
Su sor. Evet ya, bu, ben Denizli'den geldim. Sürekli su kesiliyor burada. Sürekli su kesiliyor. Sıkıntı. Çok güzel bir sahil kesimi ama bunu değerlendiremiyor bence bu belediye.
Kesinlikle ulaşım, özellikle Güllük Kavşağı'nda otobüste indikten sonraki durak yok.
Başka?
Eksik. Başka?
Plajların temizliği.
Temizlik.
Plajlarımız çok temiz değil. İlgi alaka, bir de e, şenzoklara çok zarar veriyorlar.
Ama durak şart. Güllük'e gelmek için duracağınız bir yer yok. Yani biz genciz ama bir ihtiyar durabilir, bir çocuk orada durabilir. Otobüsten iniyorsun, durak yok. Ve anlamadım, karşıda durak var da niye orada yok? Yani bir soru işareti.
En büyük sorunu su sorunu, yol sorunu, ondan sonra bakımsızlık, sinek dolu, ne bir sürü sorun var.
Çözüm olarak?
Çözüm olarak işte bilmiyoruz ki, yani bunun valisi var, kaymakamı var, belediye başkanı var, ilgilenmeler lazım.
Artı gençler için bir futbol sahası. Yani futbol dediğim halı saha. Şurada o kadar genç çocuklar var, halı saha yok. Yani en büyük sorunlarımızdan biri de o.
Yerlisiniz. Yerlisi.
Yerlisi sayılırım. seksen altıdan beri buradayım.
Park yeri, pazar yeri. Başka ne söyleyebilirim ben?
Diyorlar bir de.
Onlar çok pahalı zaten burada. Elektrik ve su anormal derecede pahalı. Bir de ödediğimiz mesela beş yüz lira eve su parası geliyor. Bundan çay bile yapamıyoruz o sudan. Arıtım o kadar bozuk ki kokuyor. Mecburen dışarıdan su alıyoruz. Ayrıca bir de ona para ödüyoruz. Yani başka ne söyleyebilirim?
Park sorunu ve şey, pazar yeri sorunu. En Yok.
Kapalı pazar yeri yok değil mi?
Yani bir cadde üstünde.
Hiç açığı da yok kardeşim. Bir sokak arasına koyuyorlar tezgahtarları. Ne alırsan oradan alıyorsun. Yani yürümeye bile mecalin olmuyor. Araba park edemiyorsun. Elinde fileyle dolaş. Araban burada, pazar orada. Hadi bakalım arabana şey, yer bulup da koyarsan onlar da alıp arabaya koyacaksın. Olmayacak şeyler yani. Burada bir defa meydan diye bir şey yok ya. Yani yerleşim alanı habire bina yapıyorlar. Bak buralar yemyeşil araziydi. Ne güzel insanlar oturuyordu. Park edebiliyorduk araçlarımızı falan. Buyur bak. Vakıfın burası. elli yılına ihaleyle burayı verdiler. İhaleyle verdiler mi onu da bilmiyoruz ya. Adamına vermişlerdir mutlaka. Hükümetin bir adamıdır, vermişlerdir.